Ali evlenip çocuk sahibi olduktan sonra evin artık herkese yetmediğini hissetmeye başladı. Eşi sürekli evin darlığından ve yaşlı kayınvalidesinin sürekli bakıma muhtaç olmasından şikayet ediyordu. Bu durum onu çocuklarıyla ilgilenmekten alıkoyuyordu. Sürekli baskılar sonucunda Ali annesini huzur evine yerleştirmeye karar verdi ve ona şöyle dedi. Anneciğim, bu senin iyiliğin için. Orada seninle daha iyi ilgilenecekler. Ev artık hepimize yetmiyor. Annesi hiçbir şey demedi. Sadece hüzünlü gözlerle ona baktı ve hafifçe gülümsedi. Sanki kaderini sessizce kabullenmişti. Huzur evinden dönerken Ali sonunda rahat bir nefes alacağını düşünüyordu. Ama tam o sırada korkunç bir kaza geçirdi. Ağır yaralı halde hastaneye kaldırıldı. Doktorlar hayatta kalması için karaciğer veya kalp nakline ihtiyacı olduğunu söylediler. Ama en büyük sorun donörün hayatını feda etmesi gerekiyordu. Tam o anda annesi oğlunun durumunu öğrenip hastaneye geldi. Hiç tereddüt etmeden doktorlara şöyle dedi. Ben onun annesiyim. Oğluma ne gerekiyorsa benden alın. O acı çekerken benim yaşayamam. Doktorlar onu bu kararından vazgeçirmeye çalıştılar ama annesi kararlıydı. Belgeleri imzaladı ve sonunda ona sonsuza kadar yakın olmanın bir yolunu bulmuş gibi hissetti. Ameliyat başarılı geçti. Ali gözlerini açtığında annesini göremedi. Telaşla sorduğunda doktor hüzünlü bir ifadeyle ona döndü. Donör annenizdi. O sizin iyileşmeniz için hayatını feda etti. Ali hemen annesinin odasına koştu ama onu orada bulamadı. Sadece titreyen elleriyle yazdığı bir not vardı. Sevgili oğlum, geniş bir eve ihtiyacım yoktu. Lüks bir hayat da istemedim. Sadece senin yanında kalmak istiyordum. Eğer sana yük olduysam beni affet. Artık kalbim senin içinde yaşıyor, ona iyi bak. Ali gözyaşlarına boğuldu, mektubu göğsüne bastırarak pişmanlık içinde haykırdı. Ama artık çok geçti. Anne sevgisi karşılıksız bir fedakarlıktır. Onları hayattayken sevin, değerlerini bilin çünkü bir gün çok geç olabilir.